Evet, ben bugün 4. BioNTech aşısını oldum. Neden hemen oldum derseniz, kamuoyunda bazı aşı karşıtları veya aşıdan korkan, etkisi olmayan kişiler var. Sağlık Bakanlığımız bu konuda çok ciddi çalışıyor. Ve biz de bu aşı konusunu destekliyoruz. Eğer sağlık yönden zararlı olsa ben hem Okan Üniversitesi'nin başkanı olarak hem Okan Üniversitesi Araştırma Uygulama Hastanesi başkanı olarak, yani sektörün içinde birisi olarak aşı olmam ben de. Ama tam tersi, aşı bu virüse karşı çok etkili bir korunma sistemi. Diyorum ki herkes bir an önce aşı olsun, hem kendisini bu virüsten korusun hem de topluma katkı sağlasın diye düşünüyorum. O nedenle de hemen 4. aşıyı bugün oldum. Herkese de olmasını tavsiye ediyorum.